Giresun Belediyesi Kültür Sanat sayfasına merhaba. 1827-28 yıllarındaki Osmanlı-Rus Savaşı'nda Ruslar Erzurum yakınlarına kadar yaklaşınca orada kendini güvende hissetmeyen ileri gelen tüccarlar, özellikle Gümüşhane'deki madenci tüccarlar kendilerini yakın bir liman sahasına nakletmeyi düşünmüşler servetleriyle birlikte. Kaptan Yorgin'in de başında olduğu yaklaşık 30-40 kişilik zamanın ileri düzeydeki madenci eşrafı kendilerine yeni yerleşim yeri olarak Giresun seçmişler. O dönemde de zamanın en önemli mesleği uluslararası deniz ticareti ve ulaşımı. Dolayısıyla buraya gelir gelmez de liman kenti olması bakımından hepsi kendilerine meslek olarak uluslararası deniz ulaşımını seçmişler ve bu bağlamda buradan Giresun bölgesinden topladıkları ürünleri Avrupa'ya, özellikle Marsilya çevresine götürüp pazarlamışlar. Gemiler dönüşte de oradan Giresun'a dönüşlerinde de iç mimarlık malzemeleri, müzik aletleri, mobilyalar gibi malzemeler buraya getirmişler. Dolayısıyla 19. yüzyılın ikinci yarısından itibaren Giresun ile Avrupa arasında çok yakın bir ilişki vardır ve bu durum hem mimarisine hem de evlerine yansımıştır. Bu ticarette ve şöhrette ileri gelen Giresun halkı kendileri için yeni bir yerleşim yeri yapma gereği duyuyorlar. Bu bağlamda da Zeytinlik bölgesini kendilerine yeni bir mesken sahası olarak belirliyorlar. Burada başta İtalyan bir mimarın bulunduğu bir ekibe yeni nesil evler tasarlattırıyorlar. Buradaki evler aslında o dönemki akıllı evler. Her ev mesela yağmur sularını alır, oluklar aracılığıyla evin girişlerindeki sahanlık altlarındaki sarnıçlara aktarır ve günlük ihtiyaçların birçoğu bu sarnıçlarda biriken yağmur sularından karşılanır. Ve bu sayede Zeytinlik mevkiinde Giresun bölgenin, daha doğrusu Türkiye'nin en güzel kentsel projesi uygulanır Zeytinlik mevkiinde. Burada evler bir sıra ev, bir sıra bahçe, bir sıra ev, bir sıra bahçe şekilde hiçbir ev birbirinin manzarasını, hava sirkülasyonunu, görselini kesmeyecek şekilde belirli bir standartta klasikleşmiş planlarla, cephe düzenleriyle inşa edilmişler ve zamanın Türkiye'de de konu olan en güzel mahalle örneği Zeytinlik'te ortaya çıkmış. Bu durum 1313 yılı Vilayet Salnamesi'nde şöyle anlatılıyor. Ticaret ve imar bakımından bölgedeki illerin tamamından üstün olan şehir diyor, özellikle diyor letafeti abu havaca, havası ve suyu bakımından diyor sefa bahşi kulubeden bir mevki dilaradır diyor. Yani havası ve suyu bakımından gönüllere sefa bahşeden güzel bir mevkidir. Gönülleri okşayan bir mevkidir şeklinde yorumluyor. Böyle güzel bir şehir, böyle güzel bir tasarım, böylesine üstün bir kültürel ortam 19. yüzyılın ikinci yarısında 20. yüzyılın ortalarına kadar devam ediyor. 1922-23'lerde mübadeleden sonra şehir yavaş yavaş boşalıyor. Ancak şehrin Türk entelektüelleri bu şehrin kültürel birikimini, kültürel kodlarını devam ettiriyorlar. Şehrin ileri gelen aileler var. Yine bu aileler uluslararası deniz ticareti ve ulaşımıyla uğraşıyorlar.
Bu aileler Giresun sanatında, edebiyatında, mimarisinde söz sahibiler, çok hayırsever insanlar. Özellikle bir Sarı Alemdarzade ailesi var ki bu aileye baktığınız zaman Giresun'daki pek çok hayır hasenat işinin altında imzaları var. Hükümet konağından tutun da Gazi Paşa İlköğretim Okulu'na kadar, Kale Camisi'ne kadar, Hacı Miktat Camisi'ne kadar pek çok caminin yeniden inşasında bu ailelerin imzası var, yardımı var. 1950 sonrasında artık yavaş yavaş işte köyden kente göçle birlikte Giresun eski değerini, önemini yavaş yavaş kaybetmeye başlıyor. Her ne kadar günümüzde o güzel mimari, o güzel şehir yapısı, o güzel kültürel doku kaybolmuş olsa da kendiniz şehrin belli lokasyonlarında gezerseniz böyle santim santim baktığınız zamanlar o keşmekeşlik içerisinden o 19. yüzyılın güzelliklerini hala elinizde çekebilir. O göze baktığınız zaman şehrin tarihi güzelliklerini yeniden yaşayabilirsiniz.